Merhabalar, bugün Keremköy'de Liora evlerindeyim. Hadi gelin birlikte gezelim. Şu anda örnek dairemizi görmektesiniz. Dairelerimizin tamamı iki oda bir salondan oluşmakta. Girdiğimizde hemen banyo alanımız burada. Henüz inşaat aşamasında sitemiz. Yaza kadar tamamlanması planlanıyor. Burada ebeveyn odası yapılabilecek genişlikte bir odamız bulunmakta. Dairelerimiz 60 metrekare, 2+1. Sitemizde araç şarj istasyonundan yüzme havuzuna, otoparkına kadar tamamen bütün sosyal alanlar yapılacak. Burası salon alanımız. Bütün dairelerimiz hem havuz hem de arka cepheye bakmakta. Burada da havuz yapılacak. Burada da yine çocuk odası yapılabilecek büyüklükte bir odamız var. Alandan tasarruf edebilmek için sürgülü kapılar yapılmış bu şekilde. Daha fazla detaylı bilgi için benimle iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere. Keremköy'den sevgiler.